beş iki beş yedi. beşten büyük deprem meydana geliyor aşağı yukarı. dört yılda bir, beş yılda bir bölgede. iki bin yirmi iki bin yirmi üç. dört yılda bir, beş yılda bir bölgede beşten büyük deprem meydana geliyor. Bakın Arap plakası ta şurada şu kocaman bit bindirme boyunca, şurası Güneydoğu Anadolu bindirme şurası. İyi, hem iyi hem kötü. Niye iyi? Yıkıcı bir deprem olmamış. Can ve mal kaybı yok. Niye kötü? E, bindiriyor da küçük küçük bindiriyor. İyice sıkıştırıyor. İyice enerjiyi biriktiriyor. E, burası depremin olduğu yer. Bakın şurası Yüksekova Şemdinli fay zonu. Burası da bindirmenin olduğu segmentler. Bu çalışmada biz bin dokuz yüz elli sekiz ile iki bin yirmi dört yılları arasında birden büyük Hakkari ve civarındaki depremleri kullandık. Bunları kullanarak farklı büyüklükte ve farklı derinlikteki üç bin iki yüz elli yedi tane depremi kullanarak Irak burası, burası şey Türkiye sınırı. Deprem, en sonki deprem şurada. Farklı derinliklerdeki streslerin transferlerine baktık. Bakın Hakkari merkez, kuzey, batı, güney, doğu yönlü. Dolayısıyla Hakkari merkez için büyük bir deprem olursa, ki orta büyüklükte depremler görünüyor alesel dönemde. Ama bu yeterli bir kriter değil. Çünkü biriktirir biriktirir iki yüz elli üç yüz yılda bir kırıldığını varsayarsak büyük bir deprem meydana gelir, büyük yıkıma sebep olur. Ee, Hakkari il merkezine elli kilometre, aşağı yukarı Van'a da yüz elli kilometre, Van merkezinde yüz elli kilometre uzakta bir deprem. Şimdi bölgenin geçmiş e, alesel dönem, yani bin dokuz yüzden itibarenki depremselliğine baktığımızda orta büyüklükteki depremleri burası sıklıkla üretiyor. En son e, iki bin yirmi dörtte de benzer bir e, deprem var. Aynı, aynı bölgede, çok yakın bölgede benzer büyüklükte bir deprem var. AFAD ve Kandilli'ye göre doğrultu atımı mekanizma ama e, lokasyonu bindirmeye, Güney, e, Güneydoğu Anadolu bindirme zonuna yakın bir yerde e, görünüyor. Dolayısıyla Yüksekova Şemdinli değil de bindirmenin olduğu yere daha yakın görünüyor. Bindirmenin olduğu yerde aslında daha çok e, ters fay bekleriz ama e, burada doğrultu atımı ve oraya yakın bir durum var. Şimdi bu deprem dört nokta sekiz büyüklüğünde, moment magnitüdü dört nokta sekiz olan bu depremin Hakkari merkezde e, bir tedirginliğe yol açtı. Haklı olarak insanlar tedirgin oldu. Ee, aslında o kadar büyük e, tedirginliğe sebep olmaması gerekirken e, bunun sebeplerini araştırmak, bunun sebeplerine bakmak lazım. Şöyle ki Hakkari'nin e, zemin özellikleri genellikle C D sınıfı, e, kirli, kumlu zemin. Dolayısıyla gelen küçük bir depremi bile, küçük depremin dalgalarını P, birincil, ikincil ve yüzey dalgaları gibi dalgalarını büyüterek yeryüzüne transfer ediyor. E, ne oluyor? Yapıyla e, ilişkili tabii büyütmeye sebep oluyor. Van Gölü'nün doğusunda Van şehir merkezi'nin e, zemin özelliklerine baktığımızda gene göl çökellerinin olduğu, e, zayıf bir zeminin olduğu bir e, yapı bir ortaya çıkıyor. Bir jeolojik yapı ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu da ne oluyor? Bir e, orta büyüklükte bir deprem olsa bile o depremi bize daha büyük bir enerjiyle, yeryüzündeki şiddeti daha fazla oluyor, daha büyük oluyor. E, baktığınızda e, bizim bölgeyle ilgili çalışmamız da var. Yaptığımız çalışmada da depremin tekrarlaması, büyüklüğü, e, stresin transferi gibi e, sismotektonik parametreleri incelediğimizde biz aslında depremin kestirimini yapmışız önceden. E, dolayısıyla benzer büyüklükteki depremler burada olacaktır, bu bölgede olacaktır. En azından beşten büyük bu, bu şekilde benzer büyüklükteki depremler bölgede olacaktır. Bunların küçük küçük enerji transferleri, enerji boşalımları var. Büyük enerji boşalımı olacağı zaman ise büyük bir enerji haliyle ortaya çıkacak ve can ve mal kaybı bununla ilişkili olarak büyük olabilir. Buradaki bu depremleri yorumlarken bunların mekanizmasına iyi bakmak lazım. Bir de bu depremlerin nereyle ilişkili olduğuna bakmak lazım. Hep söylemeye çalıştığım o. Şimdi Yüksekova Şemdinli fay zonu var burada, tamam. Ama bir de burada bir bindirme var. Ama bindirmenin, bindirmeye yakın çözümler, e, lokasyonu görünüyor. Onun tam netleştirilmesi lazım. E, o netleştirildiğinde daha iyi çıkar ortaya.